Öncelikle ben de teşekkür ederek başlamak istiyorum böyle bir çalıştayda bize yer verdiğiniz için. Biz evet TRT Türk'te başladık geçen sene. Bir sezonu bitirdik. Sezonun da ortasında başladık. Elimizden geldiğince yapılan yarışları geldik, çektik, yayınladık. Murat Bey'in de dediği gibi önce denetime çok takıldık. Fakat gidip konuştuğumuz zaman bize ekstra bir şey tanıdılar. Ve 44 bölümde 43 bölüm blursuz yayın yaptık. Bunu görmüşsünüzdür izleyenler. Bir tanesinde blur yedik, o da bir yoğurt fabrikasıydı. Hani motor sporlarıyla ilgisi yok dendi. Biz de o yüzden bir şey diyemedik, tamam dedik. Şimdi biz programda da zaten şöyle bir şey söylemiştik. Şöyle bir cümleyle başladık. Nerede bir yarış varsa bize haber verin, biz oradayız dedik. Geri dönüşüm iyi oldu bizim açımızdan. Gittik. Türkiye'nin birçok yerindeki yarışları çektik. Yanlış anlaşılmalar da oldu. Kendi aralarında 3-5 kişi birleşmiş yarış yapıyorlar. Hani gelecektiniz falan dediler. Hani bunlara da anlattık ama iyi bir şey, en azından dikkatlerini çekebilmişiz. Zorluk deyince Murat Bey'e sonuna kadar katılıyorum. Hani bu programın yapımcısı yerine yemek programı yapsaydım çok farklı yerlerde olabilirdim gerçekten. Çünkü gerçekten çok zor. Ekibinizi çok iyi kurmanız gerekiyor. Bir yarışa gelen kameraman ikinciye gelmek istemiyor. Başına güneş geçiyor, taş geliyor, işte ne bileyim tehlikeleri yaşıyor. Bunları atlattık bir şekilde, iyi bir ekip kurduk. Sabah da görüştük. Aslında program şu anda TRT Spor'a geçti. Geçip geçmediği konusunda bazı muallaklar vardı. Onları aşma aşamasındayken devam etmeyeceği kararı alındı. Biraz önce, bir saat önce haber geldi, devam ediyorsunuz dendi. Fakat şimdi koymuşlar yayına sezon bittiğinde. <laughs> İşte pazartesi günü gidip artık bunun tarihini değiştireceğiz, onları konuşacağız. Yani herhalde bir sezon daha sizlerle birlikte olacağız. Diğer medyadan arkadaşlar neden gelmiyor? Ben şahsen isterim. Niye? Çünkü bizim işimiz rekabet. Gerçekten. Yani kimin daha iyi görüntü yakalayabilmesi, kimin daha iyi program yapabilmesi insanları tetikliyor gerçekten. Ve biz çoğu yarışta gittiğimiz zaman tekiz. Sadece TOSFED'in anlaşmalı olmuş olduğu kurumla karşılaşıyoruz. Yerel basın geliyor, evet, ama o da ne yapıyor? İşte Anadolu Ajansı'ndan olsun veya işte oradan birisi gelmiş, bir anons çekmiş. Bugün hafta sonunu çok iyi değerlendirdik deyip 40 saniyelik bir görüntü veriyorlar.
Bu da üzücü. Evet, ana habere çıkıyor ama etkinlik olarak çıkıyor. Spor olarak çıkmıyor kesinlikle. Geçen sene Metin Bey'le, başkanımızla ve yönetim kuruluyla bir toplantı yapmıştık ve hani ne yapabiliriz konusuna gelmiştik ve burada özellikle Emniyet Müdürlüğü ile birlikte bir çalışma yapılarak kamu spotlarının hazırlanması ve TOSFED kimliğinin öne çıkması. Bizim gerçekten istediğimiz bu. Çok üzücü, TOSFED TŞOF'la çok karıştırılıyor. Bilmiyorlar, yani halk bilmiyor. Gerçekten TOSFED'in ne olduğunu bilmiyor. Mesela yani bir şey söylediğimiz zaman işte TOSFED'den ha TŞOF değil mi diyor. O da hani karayollarında giderken mola tesislerinden biliyor. Açılımını bilmez yani sorduğumuz zaman. Bunu bilinçlendirmek, ne yapabiliriz? Kamu spotları. Ben seve seve Metin Bey'le de konuştuğumuzda bununla ilgili yardım yapacağımızı, ortaklaşa bir çalışmayla bunu yürütebileceğimizi, hatta alışveriş merkezlerine bir takım işte firmaların da desteğiyle standlar kurulup, çünkü biliyorsunuz hafta sonlarını artık insanlar alışveriş merkezinde geçiriyor. Çocuklar orada. Hani bir tane yarış arabası koyup gerçek reel, bir tane de simülatör koyup bir pilotun da o gün orada gönüllü olup onu anlatması, onunla birlikte bir yarışması, onunla birlikte bir şey paylaşması. Emin olun bunu zaten yaydığın zaman medyada gelecektir. Gelir çünkü. Yani bir de medyatik isimleri kullanabilme. Yani belki kötü bir örnek olacak ama Kıvanç Tatlıtuğ. Bugün mutlaka şurada içimizde oturanlardan birinin tanıdığıdır. Ya da ulaşabileceğiniz bir isimdir. Ulaşıp bir gün onunla böyle bir organizasyon yapmanız, yani emin olun belki o gün oraya 20 bin tane genç kız gelir. Ha, TOSFED için gelmeyecek belki. Evet ama oraya getirmek TOSFED çatısı altında birleşecek. Bu buluşma orada kaynak, yani oluşacak. Bundan dolayı diyorum. Böyle böyle duyulacak isim. Yani birazcık daha medyatik isimleri kullanabilmek gerçekten. Onun dışında TOSFED'le medya olarak bizim bir problemimiz yok ama biz medya mensupları bir araya geldiğimizde dedikodu yapmayı çok severiz. Özellikle dağda <laughs> etaplar arasında falan oturduğumuzda. Ya şikayet şöyle, onu da gönül rahatlığıyla söylemek istiyorum. Şeylerde yaşamıyoruz, offroadlarda, otocrosslarda, bu tip organizasyon pistte yaşamıyoruz ama rallilerde biraz problem yaşıyoruz. O da şöyle, etaplar arasında hiçbir şekilde ulaşım sağlanamıyor. Görüntüyü kaçırıyoruz. Orada çoğu zaman yarışın yapılacağı alanı bulmakta çok zorlanıyoruz. Hani o konuda yardımcı olabilecek birini ararken süreç geçiyor. Hatta biz ekibimizden birini kaybettik. 5 saat sonra ulaştık kendine.
Neyse ki hala burada, <laughs> orada gidiyor. Yani bunlar oluyor ama bunlar güzel şeyler. Sadece rallileri biraz daha profesyonelce çekmek istiyoruz biz gerçekten. Bir de hava çekimi. Tabii ki hani bu helikamdan bahsetmiyorum. Gerçek, reel bir helikopterle bütün yarışı çekmek en büyük arzumuz. Ve ben bunun için bir görüşme yaptım. İyi de bir fiyat aldım. İnşallah bu sene böyle bir şeyi gerçekleştireceğiz.
Peki Sayın Pazarlı'ya da çok teşekkür ediyoruz. Alp, 40 küsur bölüm dedin yanlış hatırlamıyorsam az önce.
44.
Birçok farklı ilde, birçok farklı branşta bulunduğunuz ekip olarak iş haricinde bu gittiğin yarışlar neler kattı sana ya da nasıl bir şeyle karşılaştın? Onu merak ediyorum.
Kilo kattı. Mutfaklarından dolayı sağ olsunlar her gittiğimiz şehirde çok iyi ağırlıyorlar. O.
Güzel dostluklar oluştu.
Tabii güzel dostluklar oluştu ama her şeyin ötesinde şöyle bir şey oldu. Mesela bir şehirde yarış organizasyonu yapıldı. Ondan sonra ona yakın bir şehirden gelenler biz de seneye yapmak istiyoruz, bize nasıl yardımcı olabilirsiniz diye bana sordular.
Güzel.
Ben de sizlerin zaten iletişim adreslerini verdim hepsine.
Bir köprü oldum diyorsun.
Tabii.
Peki güzel.